Hoş geldiniz. Bugün yufka yapıyorum. on dört bardak unumuz var. iki yüz milimlik su bardağı. Burada bir yemek kaşığı tuz. Burada da yedi bardak suyumuz var. Benim buna tam denk geliyor. Hadi yufka yapalım bakalım. Allah izin verirse. Böyle poşetinden örtüyorum. Kurumasın diye. Mendilde kuruyor.
Yürüyüşü.
Videomu beğenir paylaşırsanız çok sevinirim. Abone olmadıysanız lütfen canlarım abone olun. Hadi yufka yapalım. Yufkamızı pişirdik canlarım, bitti. Kanalımı takip edip de abone olmadıysanız lütfen canlarım abone olun. Videomu beğenir paylaşırsanız çok sevinirim. O güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Hepinize de selamlar. Allah'a emanet olun. Yufkamız çok güzel oldu. Tam istediğim yufkalar kaba, kabarcıklı kabarcıklı piştiler. Çok kolay canlarım. Korkmayın, yapın.